الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين امين الحمد لله رب العالمين قف سوره 16 آية كريمة بسم الله الرحمن الرحيم ولقد خلقنا الانسان ونعلم ما توسس به نفسه ونحن اقرب اليه من حبل الوريد اذ يتلقى الْمَتَلَقِّيَ عن يعني اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا وكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد أَلْقِيَا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله الها اخر فالقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أتغيته. ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختسم لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد آمنا وما أنا بظلام للعبيد آمنا عاش الله, الله أصلا وأصلا kullarına zulmedici değildir. Allah adil mutlaktır. Asla ve asla Allah zulmetmez. Adil mutlaktır. Ayet-i kerime Mealen Bismillahirrahmanirrahim. Kaf suresi 16. ayet-i kerimeden Bismillahirrahmanirrahim. Andolsun İnsanı biz yarattık ve nefsinin ona verdiği vesveseyi de biz biliriz. Çünkü biz ona şah damarından daha yakınız. Evet her şeye Cenab-ı Hak her şeyden daha yakın. Esma ve sıfatları cihetiyle teşbih tahta olmasın. Güneş bize ışığıyla gözümüzün içinden daha yakın. Çünkü güneşin ışığını çektiğimiz zaman kendimizi bile elimizi bile görmüyoruz. Onun nuruyla onun ışığıyla her şeyi görüyoruz. Cenab-ı Hak sıfatlarıyla, vasıflarıyla, isimleriyle, tecelliyatıyla bize bizden daha yakın ilmiyle işitmesiyle, görmesiyle bize bizden daha yakın. Üstelik bir insanın sağ tarafında biri sol tarafında oturmuş iki alıcı melek de kıraamen sevaplarını ve günahlarını yazan melek de, onun yaptıklarını alıp kaydetmektedir. O da en açık canlı surette, HD olarak da megapikseli gayet yüksek, trilyonlarca ve görüntülü, sesli, resimli, her şey yazılı. Otomatik yazıyı sese sesi yazıya çeviriyor. Yani tamamen son kalite. Canlı bir surette, hayatlar bir surette. Yani mesela diyelim ki 50 yıl önce bir kasede alınmış bir ses, aynen bakıyorsunuz aynı hususiyeti korunuyor. Aynı hususiyeti. Hangi yaşta söylemişse o yaşta. Diyelim ki 80 yaşında şu anda mevcut olan bir dedemiz konuşsun, bir de onun 10 on yaşındaki sesini almış, kasede almış olan sesimizi dinleyelim. Hiç değişmedi. O aynen on yaşındaki ses olarak kalmıştır. Şimdi onu aynı şekilde kasette muhafaza eden gerçek hakikatta niye muhafaza etmesin? Nevi Mahfuz'da niye muhafaza etmesin? Neden muhafaza etmesin? İnsan hiçbir söz söylemez ki onun yanında yaptıklarını gözetleyen ve kaydeden hazır bir melek bulunmasın. Her şey kayıt altındadır. Onun için zaten Cenab-ı Hak e, bu insana, ömrü dökeceğe, insan başı, bırak, başı boş bırakılacağını mı zannediyor? İnsan ipi boğazına sarılıp istediği yerde otlamak üzere başı boş bırakılmış bir varlık değildir. Evet. Ölüm sarhoşluğu bir hakikat olarak insana gelirdi, ona işte bu senin öteden beri kaçıp durduğun şeydir denir. Ama ölüm onu gölge gibi, kendi gölgesi gibi takip eder. İnsanlar öldükten sonra tekrar dirilmeleri için sura üfürülecek. Sur üfürülmesiyle kıyametin kopacağı, mahiyeti bizce bilinmeyen bir tür boru demektir. Bugün artık her şey daha açık ve net olarak, ilmin, tekniğin, teknolojinin, ister telefonunuzdaki alarm deyin, okuldaki zil sesi deyin, ister komutanın düdüğe basması deyin, fark etmez. İster buna siren sesi deyin. Aynı şekilde. Yani bir derece kainatın ayağa kalkması için start verecektir. Kıyamette olur zaten oturmakta yerli yerine oturmuş olan her şey İsrafil'in sure üfürmesiyle adeta etrafa dağılmış askerlerin komutanın düdüğe öttürmesiyle hepsinin hazır ol vaziyetinde ayağa kalkması gibi kainat ayağa kalkacak Allah'ın emriyle. Sura üfürülecek. İşte bu tehdidin gerçekleşeceği gündür. Şu manada hani o inkar et, edenler gerek efendimize gerek ondan önceki peygamberleri hep şöyle diyorlardı. Hadi o bizi tehdit ettiğin var ya, o kıyamet, o helaki, hadi getir bakalım. Onunla da kalmıyor. Daha öteye giderekten, o enzil aleyna hicaret eminesseme. Hadi, gökten başımıza taş yağdır. Belalarını istiyorlardı. İşte bu tehdidin gerçekleşeceği gündür o kıyamet günü. Herkes beraberinde bir sevk edici, bir de şahitlik edici melek ile gelir. Her şeyi kaydetmiş olarak. Ona. Andolsun ki sen bundan gafletteydin. Şimdi gaflet perdeni açtık. Artık bugün gözün keskindir derir. Beraberindeki melek şöyle der. İşte bu yanımdaki hazır. Allah şöyle der. Atın cehenneme. Ya bu tehdit bile cehennemden daha ağır. Allah huzurunda mahcup olmak cehennemden daha acıdır. Daha yakıcıdır. Böyle bir tehdit, gazab-ı ilahi, celbe, sebep olmak Cehennemde daha dehşetli bir hal. Atın cehenneme. Hakka karşı inatçı, hayrı hep engelleyen, haddi aşan, şüpheci her kâfirin. Atın cehenneme. Evet, Allah ile beraber başka bir ilah edinen o kimseyi atın şiddetli azabın içine. O dehşetli azaba. Arkadaşı olan şeytan der ki, bir ömür beraberdiler. Ey Rabbimiz, onu ben azdırmadım. Fakat kendisi derin bir sapıklık içindeydi. Yani bir ömür daha azdırmış olsa, kötülüklere dalmışlardı da olsa, ona sahip çıkmayacak. Onun orada elinden tutmayacak. Ayağını kaydırmışken elinden tutmayacak. Allah şükürler. benim huzurumda çekişmeyin. Çünkü ben bu konudaki uyarıyı size önceden yaptım. Benim katımda söz değiştirilmez ve ben kullara zulmedici değilim. Allah adil. Allah'ın rahmeti her şeyin üzerindedir, adaleti de rahmetin üzerindedir. Vasiyat-ı rahmeti şey. rahmetim her şeyi kuşatmıştır. Adaleti de Allah'ın rahmetini kuşatmıştır. Evet, ayetin nüzulüyle ilgili olarak 24-25-26 siz ikiniz atın cehenneme her inatçı kafire. Bu nüzulüyle ilgili bu ayet-i kerimelerin sizden her kim İslam'a girecek olursa, ben yaşadığım sürece ona hiçbir faydası dokunmayacak diyerek kardeşinin oğullarının Müslüman olmalarını engellediği için Velid İbn-i hakkında nazil olduğu söylenmiştir. Bir de o engellemenin bedelini ödeyecektir. O da ayrı bir hal. 16. ayet-i kerimede vesvese, fısıltı, hışırtı gibi gizliset, fiskos, kalpte meydana gelen şüphe, tereddüt, reyum, kuruntu, iç üzüm, nefis ve şeytanın meydana geçir, getirdiği iç karışıklık anlamları. Zaten bir derece suyun bulanılması gibi şeytan zihinleri, kalpleri, vicdanları, duyguları bulandırır. Yani şeytan, iblis, zaten iblis bir manası da telbis eder. Bulandıran, suyu bulandıran, zihinleri, kalpleri bulandıran. Onun içindir ki bu zamanın vesvese kelimesi Kur'an'da dört yerde geçmektedir. Şeytanın cennette bulunan Adem Aleyhisselam ve Havva Validemize nasıl vesvesede bulunduğu Allah tarafından Araf 20'de belirtilmekte. Onu ile ilgili. Yani kalbe attığı bir olta tabiri caizse. Bu asrın en büyük hastalıklarından birisi. Vesvese. Bir başlarışına hakikaten bir hastalık. Yani bu da imanı zafiyetinden ileri gelmiş oluyor. İman zayıf olunca şeytanın vesvesesi de güç oluyor. Bu mesela bilgisayarlarda firewall var. Ateş duvarı diye. Antivirüs olarak da. Şimdi antivirüs güçsüz ise o ate, ateş alev duvarı zayıf ise o zaman o duvardan rahatlıkla virüs geçer. Ama güçlü ise geçemez. İşte iman güçlü ise şeytanın vesveseleri affedersiniz hiçbir halt etmez. İşte Felak ve Nas suresinde de mesela bu manada zikredilmektedir vesvese ile ilgili. Yani bu asrın hastalığı olup aynen bu sineğin insanın üzerine sürekli saldırması gibi. Onunla uğraşılınca daha çok saldırır. Onun için ehemmiyet mesele vermemek, üzerinde durmamak. Çünkü üzerinde durdukça daha çok insan üzerine gelir. Onun için vesvas olan şeytan sürekli bir şekilde insanların ayaklarını kaydırmak için her yola başvurur. Fısıldar, sağından girer, solundan girer. Her zaman sağdan da girmez soldan da girer, girmez devamlı duruma göre. Bazen sağdan gelir bazen soldan gelir. Yani onun içindir ki şeytanın o şeyinde karşı tabiri caizse hazır olmak lazım. Efendimizin buyurduğu gibi yani kanın damarlarda dolaştığı gibi şeytan da insanın damarlarında o şekilde dolaşır. Bununla ilgili hem sohbet olarak, ben video YouTube'ya aktarmışım sitemde de var. Cin ve şeytan ile ilgili genişçe bir bilgi var tespitler.com'da buradan da ulaşabilirsiniz genel olarak cin, şeytan, zaten şeytan da cinlerden olduğu içindir ki onunla beraber bu konuyu genişçe ele aldım. Buradan da konu ile ilgili bilgi edilebilir. Ahiret ile ilgili, kıyamet alametleri ile ilgili vesaire onunla da ilgili genişçe bilgiye buradan aynı şekilde ulaşabilirsiniz. Zaten bir tezimdi benim ahiret ahvali diye ahiret ile ilgili. Onunla ilgili de aynı şekilde buradan bilgiye ulaşabilirsiniz. Evet genel olaraktan ayet-i kerimenin tahlili 16. ayette ilgili hadislerde de buyuruyor. Şüphesiz ki Yüce Allah ümmetimin içinden geçen şeylerden dolayı onlar o şeyleri dillerine getirmedikleri veya onlarla amel etmedikleri takdirde onları bağışlamıştır. Çünkü fiiliyata geçmedikten sonra sorumlu değildir. Onunla ilgili hadislerde burada zikredilmektedir ve sese ile ilgili. Yani yeter ki fiiliyata düşünmemiş olsun zihinden geçer o şey. Aynada görünen Yılanın sureti insanı ısırmaz. Affedersiniz pislik insana zarar vermez aynede görünen. Kalp bir aynedir. Şeytanın bütün pislikleri kalp aynesinde yansıyan görüntüdür. Yeter ki insan sahiplenmesin. 16. ayette kadere ifadesi geçmişti. Bedeviliğin zıddı, şehirleşme, medeni olan anlamlarına gelmiş olmaktadır. Biz ona şah damarından daha da yakınız. Yani ona her an hazır bir vaziyette hazır manasını da ifade etmiş olmakta, şah damarından daha yakın olduğunu ifade etmekte ve ilgili ayetlerde burada zikredilmektedir. Evet yine 16. ayette gözetleyici ve yazıcı iki meleğin her insanın yanı başında olması. Bununla ilgili yine 16-18 ayetle beraber sadece Kur'an-ı Kerim'de fihristvari olarak başlıklarını aldı. İkişer, üçer ve dörder kanatlı melekler. Onlar ile ilgili Genelde bu başlıklarda Kur'an-ı Kerim'le her ilgili birkaç ayetle rahatlıkla bulabilirsiniz. Sadece meleklerle ilgili olaraktan burada fihrist olaraktan fihriste vari bir surette aldım. Dediğim gibi tespitler tespitler.com sitemde de birçok noktada rahatlıkla birçok hususu bulabilirsiniz. Onu da antiparantez ifade edip. Evet akrabı ilehimin habli verip Ve zaman Hazretleri de Cenab-ı Hakk'ın kurbiyeti yakınlığı cihetiyle Sözler adlı eserin 136. sayfasında yine sözler 165 ve 166. sayfasında Risale-i Nur külliyatında bu ayet kerimeyi mantıki bir şekilde 197-198. sayfalarında tefsir etmektedir. Yine miraç meselesiyle ilgili akrabiyeti ilahiye, Cenab-ı Hakk'ın kurbiyeti, yakınlığının iki cihetli oluşu meselesini Miraç Risalesi 561-62. sayfalarında da bu konuyu orada da ele almaktadır 562. sayfalarında. Mektubat 306 ve 307. sayfalarında da bu konuyla ilgili Allah'ın yakınlığı şah damarından daha yakındır demek ne manaya geliyor? Onunla ilgili geniş detaylı bilgilere ve zamanın o notlarından ulaşılabilir. 17. ayette yazıcı melekler sağda ve solda her şeyleri insanların kaydetmekte o kayıt neticesinde hatta Yasin suresinde ve başka bir surede daha buyrulur ayet-i kerimelerde. Yani insanların organları dile gelir. Yaptıklarını onlar yani adeta ağızlar kapanaraktan hangi organ ne yapmış ise organlar o insanın lehinde veya o insanın aleyhinde olaraktan şahitlikte bulunurlar. Evet ya Rabbi biz şunu yaptık bunu yaptık gibi yapmış oldukları şeyleri dile getirirler. Allah rakiptir murakabe edendir, gözetendir. Bu da Kur'an'da iki şekilde tefsir edilir. Hafız, muhafız, gözcü, gözetleyici manasındaki burada bu birinci manaya gelmektedir. Onunla ilgili olmaktadır. Cenab-ı Hakk'ın gözetleyiciyi murakabe etmesi anlamlarına gelmiş olmaktadır. Gözcü, gözetleyici, muhafaza edici, koruyucu manalarına gelmektedir. Evet ve yine 18. ayet-i kerimede ve aynı şekilde ayrıyeten bir de bu boyun bilinen organ adı yani omuzlarımızda olmuş olmasından dolayı kölelere de bu ad aynı şekilde verilmiş. Boynumuzda bir derece her şeyi kaydetmiş olmasından dolayı insan hiçbir söz söylemez ki yanında yani boynunda omuzunda sağ ve sol taraflarında onu gözetleyen dediklerini zapt eden bir melek hazır bulunmasın. O melek böylece her şeyi yazar ve kaydeder muhafaza altına almış diğer bir ifadeyle arşivlemiş olur. 19. ayet-i kerimede hayede ifadesi işte bu senin öteden beri kaçtığın şeydir. Yani bu karşılaşmaktan kaçtığın ve kendisinden nefret ettiğin şeydir diyerekten 19. ayette o kaçtığı şey neticede insanı bu manada elbette ki tekrar bulur ve yakalamış olur. Evet 19. ayette tahid buradaki kelimenin manası o senin kaçıp da sürekli koşup da kendisinden uzaklaşmaya çalıştığın, kendisinin sana yakınlaşmasını düşünmediğin işte o ölüm. Yine 20. ayette bundan maksat sorun üflenmesi. O üflenişle bütün ölmüş insanlar tekrar cismani hayata kavuşacak, ayağa kalkacaktır. Bunu teyiden En'am 47, İbrahim 57, Taha 78, Hac 1, Yasin 46-47, Zümer 79. ayet-i kerimelere bu ayet teyiden bakılabilir. Evet ve 21. ayeti kerimede eşhat ifadesi şahitler olarak da hazır olur orada. Altı şekilde Kur'an'da tefsir edildi. Her biriyle ilgili birkaç ayet vardır. Tebliğe ki tebliğde bulunanlardan kasıt nebilerdir. Şahitlik eden manasında kullanılmaktadır. Her biriyle ilgili birkaç ayet var. İkincisi ki burada geçen mana şehit kelimesi Adem oğlunun amelini yazan hıfz edici melek manasında kullanılmıştır. Üç şüheda ile nebilerin tebliğde bulunduklarına şahitlik edecek olmaları hasebiyle ümmet Muhammed kastedilmiştir. Şehit kelimesiyle dördüncü olarak Allah yolunda şehadet eden kimse kastedilmiştir. Beşinci, şehit kelimesiyle bir kişinin hakkına veya insanların haklarına dair şahitlik etmek, şehadette bulunmak kastedilmiş olmakta. Altıncı mana, hazır bulunmak, hazır bulunan manasında kullanılmış olmaktadır. Altı farklı şekilde şehit kelimesinin Kur'an-ı Kerim'de kullanılmış olduğunu görmekteyiz. Yine 21. ayet-i kerimede haşir, mahşer, haşir, haş, Toplanmak bir araya gelmek manasına gelmiş olmaktadır. Ahirette insanlara Allah'a hesaplar vermek üzere mizanın kurularaktan herkesin bütün varlıkların Allah'ın mutlak adaletinin tecelli etmesi amacıyla hesaba ve sorguya çekildiği o geniş mahkeme hakimi olan Allah'ın bulunduğu ve hiçbir rüşvetin geçmediği o günde. Yine 22. ayette Tuğyan kelimesi haddi aşmak olmakla beraber Kur'an'da dört şekilde tefsir edilir. Her birle ilgili birkaç ayet var. Buradaki ayet birinci manayı ihtiva etmektedir. Dalalet manasında kullanılır. İkinci tuğyan isyan manasında. Üç yükseklik ve çokluk manasında. Dört zulüm manasında kullanılmış olmaktadır. Tuğyan kelimesi Kur'an-ı Kerim'de bu dört farklı manalarda. 23. ayette ise buradaki arkadaşı ifadesinden dünyada onunla sürekli beraber olan şeytan kastedilmiş olabilir ki o manada. Çünkü sürekli orada Hatta mesela kumar oynayanların yanına gidildiğinde şeytanın bol olsun derler. Çünkü şeytan onlarla, onlarla beraberdir. Zuhru suresinde de buyurulur bu manada 36. ayette. Rahman olan Allah'ı anmayı görmezlikten gelene yanından ayrılmayacak bir şeytanı arkadaş veririz. Buyur. Yani onunla beraber, ben cehenneme gidiyorum, seni de götüreyim kabilinden, onu cehenneme götürmek üzere, onun yanında hazır bulunan o şeytan. 25'te rayb kelimesi şüphe manasında. Mesela hemen Bakara'nın başında zalikel kitabı la raibefi. Yani kendisinde şüphe şek ve şüphe olmayan bir kitap. Saldırgan ve şüpheci manalarında ve ilgili ayetlerde zikredilmektedir. Evet ve 26. ayeti kerimede şedede ifadesi sağlam düğüm bir şeyin düğümünü sağlamlaştırma manasına gelir. Atın onu o şiddetli azabın içine. Şiddetli, şiddet, dehşet, şiddet aynı kökten gelmiş oluyor. Sağlam düğüm manasına da gelmiş olmakta. Kullanıldığı kelimelerin diğer müradif manaları ve ilgili ayeti kerimeler. Ayrıyeten burada 22. ayet-i kerimede de hadede ifadesi geçmişti. Had, hudut manasına iki şeyi karışmalarını önleyecek şekilde birbirinden ayıran engel anlamına gelmiş olmakta. Yani her şeyin haddi, hududu, sınırı olması. Hududullah, Allah'a ait haddi, sınırlar. İnsanın kendi haddini bilmesi, hududunu bilmesi. Bugün artık görüşün kesindir şeklinde ayetin izah ve yorumu. Evet ve 27. ayet-i kerimede Tuğyan demin geçmişti. Dört şekilde Kur'an-ı Kerim'de bu da tefsir edilmiş olmaktadır. Ve 28. ayet-i kerimede hasım ifadesi bir kişiyle bir hasım olarak sürtüş, sürtüşmek, çekişmek manasına gelir. Düşmanlık manasına, amansız düşman gibi mücadele edilen. Huzurumda tartışıp çekişmeyin. Yani buradaki başka bir ayette de geçmişte detaylı ifade etmiştik. Burada birbirlerine dost olanlar orada kimmiş gerçek dost hakikaten ortaya çıkar. Ve burada dost gibi görünenler bir bakmışsınız ki orada birbirlerinin yakalarına yapışmışlar. Birbirlerine hasım ve düşman olmuşlar. Evet ve ayet-i kerime 29'da bedele ifadesi bir şeyi başka bir şeyin yerine koymak, tebdil etme, değiştirme, katımda söz değişmez ifadesinin gelmiş olduğu mana ve ilgili ayeti i kerimeler burada zikredilmektedir. Evet, ayet-i kerimenin gramer tahliline bakacak olursak 16. ayet-i kerimede Buradaki va müsteynifeden istinaf cümlesi ibtidaiye cümlesi nahlumu ifadesi mahsus mübteda haberidir ki takdiri şöyle ve nahnu nahlumu takdirindedir. Cümle haliyedir ve nahnu akrabu cümlesi ise ve nahnu nahlumu cümlesine metuftur. İleyhi ile min habli car ve mecru olmuş olup aynı zamanda akrabiyye her ikisine mütealliktirler. 17. ayetin gramer tahlilinde iz zarf olmuş olup akrabiyye mütealliktir. Anil yemini car ve mecrur olmuş olup aynı zamanda kaid mübtedasının mukaddem haberine taalluk etmektedir. Anil yemin devam eden kaid ile bu cümlede aynı zamanda yani cümlesinden haldir. 18'de mayel füzü cümlesi müstenifedir istinaf cümlesidir ve kavl ifadesi ise mef'ulun bihtir min zâiddir. Yine ledeyhi rakib ifadesi ise yel füzü failinden haldir. 19'da ve ifadesi müstenife istinaftır. Bir cer ve mecrur olmuş olup sekreten den hal olmak üzere ona mütealliktir. Zalike makunte ifadesi ise bu da mukadder olan kavlin mekulu kavli ve aynı zamanda müstenifedir ki mana şöyle oluyor takdiren e yani ve yukallahu fi zalikel vakt takdirindedir. 20 buradaki vav müstenifedir. Car naibi faildir. Zalike yevm ifadesi ise müstenife istinaf cümlesidir. Ve cahit küllü nefsin cümlesi bu da ve nüfihe fissuri cümlesine matuftur. Ma'aha sa'ikun cümlesi ise li küllü nefsinin sıfatıdır. 22 lekat künte ifadesi kasemin cevabında gelmiştir, vaki olmuştur. Ve keşefna ifadesi ise künte cümlesine matuftur. Fe basarükel ve hadid ifadesi ise keşefna cümlesine matuftur. Yevm ifadesi zarf olmakla beraber hadide mütealliktir. 23 de haza müttedadır haber ise atittir. Ma ismi mevsul ve zaden bedeldir. Ledeye zarf olmuş olup aynı zamanda mukadder sırasına mütealliktir. 24 de anit kü, küffarın keffar, şuradaki keffarin anit keffarın sıfatıdır. 25 menna ifadesi keffarın ikinci sıfatıdır. lil hayr menna'ın mef'ulun bihidir. Buradaki lam zait olmuş olup takviye amacıyla gelmiştir. 26 Buradaki ellezi ifadesi bu 24. ayette geçmiş olan küllünden bedeldir. Ma ifadesi zarf olmuş olup aynı zamanda mahsuf olan ikinci mef'ule mütealliktir. Yine feel cümlesi el önceki el kıya cümlesine matuftur. 27 kale karinu ifadesi müstenifedir. Velakin kane cümlesi ise bu da ma'at gaytu cümlesine matuftur. 28 kale cümlesi müstenifedir. Fakat kaddemti ifadesi haliyedir. Bu her ikisi de qaddamti'ye müteallik car ve mecrur olmuş olmaktadırlar. İleykum bil vâid. hem ile ila hem de bil ifadesi Yine evet yine 29. ayet-i kerimenin tahlilinde dön ifadesi kavil durumunda müstenifedir istinaf cümlesidir. Ve ma ene bizallamin ifadesi o müstenife cümlesine matuftur. Böylece haberde ba zait olmuş olup ma leysenin ameliyle amel etmiş olmaktadır. Abid ifadesi ise zallaminin mef'ulüdür. Böylece lam da zait olmuş olup takviye amaçlı olaraktan gelmiş olmaktadır. Bu arada kıssadan hissemiz şöyledir ki İbadetlerin emrediliş, emrediliş tarihleri itibariyle beş vakit namaz, miladi 621 yılında ve hicretten bir yıl önce Miraç gecesinde farz oldu. Miraçtan önce yalnız sabah ve ikindi namazı vardı. Hicret 622'de oldu. Ramazan orucu 624'te farz oldu. Zekat da 624'te Ramazan ayında farz oldu. Hac ise 631'de farz oldu. 625 ve 627 yılında kadınlara örtünme emri, tesettür emri gelmiş oldu. İmanın gücü. İmam Gazali Hazretlerinin naklettiği bu örnek insanların hak adına sahip oldukları şu dayanma bir gücüne bakın. Nitekim sahabenin büyüklerinden Hazreti Huzeyfe'nin azatlı kölesi Salim, Yemame Savaşı'nda büyük yaralar alarak düştüğü kızgın kumlar üzerinde baygın halde yatmaktadır. Yetişen arkadaşlarından biri hemen kırbasındaki suyu uzatır. Şurada birazcık suyum kaldı, içiver de rahat bir nefes al çok zor durumdasın kızgın kulların üzerinde der. Tutaklarını hareket ettirmeye mecali kalmamış Salim kaş göz işaretiyle ben oruçluyum. Uzattığın suyu içemem karşılığını verir. Israr ederler. Sen bu halde iken orucuna devam edemez ölürsün. Şu suyu içi ver. Bu defa da şöyle cevap verir. Şu kalkanımın içine dökün. İftar vaktine kadar yaşarsam o zaman içerim. Yaşamazsam Rabbimin huzuruna oruçlu gitmeyi tercih ederim cevabını verir. Salim, son andan yaşan halde yaralı ama bu yaralar bedendedir, ruhta, kalpte değil. Kalpte ve gönülde öyle bir iman kuvveti var ki, bu imanı onu maruz kaldığı kılıç yaralarının tazik ve tesirinden kurtarıyor. Rabbinin huzuruna oruçlu olarak gitmenin mutluluğunu hissettiriyor. Uzatılan suyu içme gereği dahi duymayacak dereceye ulaştırıyor. İşte iman. Allah alemimize salam. En doğruyu bilen Allah'tır. Azim olan Allah doğruyu söylemiştir. Ve ahir <laughs> davah ummetin elhamdülillahi rabbil alamin. El Fatiha.